Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Sivaslı Kahin. yirmi bir Kasım YouTube Banko İddia tahminleriyle bugün yine sizin karşınızdayım. üç tane karşılaşma seçtim bugün için ve kuponumuzu da hazırladım. Videonun sonunda kuponumuzu da göstermeyi planlıyorum. iki tane maçımız Dünya Kupası'ndan arkadaşlar. Zaten üç tane maç var. Kuponumuz da bu arada üç Dünya Kupası maçını içeriyor. üç maçtan oluşuyor, bilginiz olsun. Üçüncü maçımız Altay Gençler Birliği karşılaşması olacak. T F F birinci Lig'den zaten biliyorsunuzdur. İngiltere-İran karşılaşmasıyla başlayacağız. Şu reklamı atlayalım. Senegal-Hollanda karşılaşması değil. İngiltere-İran'la başlayacağız. Aynen. Arkadaşlar İngiltere bildiğiniz gibi leş gibi bir ulusal lig geçirdi. Ama hani Dünya Kupası'nda elbette ki yükselişe geçmelerini bekliyorum. Zaten kadro kalitesinden bahsetmeye gerek yok. İran ise aynı şekilde güzel bir e, milli takım dönemi geçirmiş olmalarına rağmen karşılarındaki İngiltere karşısında Dünya Kupası maçında çok bir varlık göstermelerini açıkçası beklemiyorum. Bu maçın arkadaşlar e, açıl, açılması çok önemli olacaktır. Yani açılması derken ilk golün erken gelmesi bu maçın kaderini belirleyecektir. İlk golün erken gelmesi durumunda e, maç e, üste çok rahat bir şekilde uzayabilir. Aksi takdirde üste uzamasının o kadar basit olduğunu düşünmüyorum. Ancak İngiltere'den de iki tane gol bekliyorum. Bir saniye. Evet arkadaşlar, İngiltere'nin dediğim gibi bu maçta iki tane golünün net olduğunu düşünüyorum. Ve kuponumda da kullandığım bahis ev sahibi bir buçuk üsttür. Yani maç sonucu bir olarak da değerlendirebilirsiniz. Kuponumu göstereceğim zaten sizlere. Gol var oranlarıyla biraz değişiklik e, yapmış olabilirim. Yani o şekilde e, gol varda bildiğiniz gibi oranlar çok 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 daha iyi olduğu için o şekilde kuponlar yapıyorum. Daha banko olacak şekilde. Senegal Hollanda karşılaşması arkadaşlar. Hollanda'nın darmaduman etmesini beklediğim bir maç. Ancak e, bu maçta dört gole ulaşmasını beklemiyorum ve tahminim üç buçuk alt oldu. Çünkü Senegal'den gol beklemiyorum. Hollanda'nın da tek başına dört tane gol atmasının çok kolay olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Senegal kapalı futbol oynayan bir ekip arkadaşlar. Neredeyse tüm Afrika ekipleri gibi maçların hepsi alt yönelimlidir. Hollanda'nın üst olmasına rağmen yönelimi bu maçta tek başına o kadar üste çekebileceğini düşünmüyorum. Özellikle de daha ilk maçtan e, burada net bir şekilde Hollanda galibiyeti bekliyorum. Ama maçın da e, dört golle bitmesini beklemiyorum dediğim gibi. iki üç gol girilebilir arkadaşlar. O da bilginiz dahilinde olsun Hollanda maçı için. Altay Gençler Birliği karşılaşması için ise iki ekibin de birbirine gol atabilecek kapasitede olduğunu düşünüyorum. Altay biraz daha güçlü şu an. Ama Altay'ın savunmasında da büyük sıkıntılar var. Son beş maçının dördü karşılıklı gol bitti. Aynı şekilde Gençler Birliği ekibinde de son iki maçtır bir gol atıp bir e, gol yiyorlar. E, hani bir gol at, yani bir maçta sadece kendileri atıyor, bir maçta sadece rakiplerinden yediler Eyüpspor maçında da. Son beş maçının üçü karşılıklı gol bitti. Bu maçta karşılıklı gol gelmesini bekliyorum ama bizim benim tahminim bir buçuk üst oldu.
Ee, ilk yarı sıfır buçuk üstte alınabileceğini düşündüğüm bir karşılaşma. Altay hızlı başlayacaktır. Gençler Birliği de cevap verebilecek kapasitede atak yönünden Altay'ın savunmasına karşılık olarak. Hemen şimdi videoyu duraklatıyorum ve kuponumu gösteriyorum sizlere. Evet arkadaşlar, kuponumuz bu. İngiltere'nin kazanmasını bekliyorum. bir sıfır veya iki sıfır olarak. Ee, tabii ilk gole göre yani arkadaşlar. Ama kuponumda köşe vuruşlarını kullandım. Çünkü İngiltere'nin bildiğiniz gibi Foden olsun, Sterling olsun çok güzel bir kanat ekibi var. Bunu da kullanmaları dahilinde tonla korner alacaklardır. Ve e, kornerde de kesinlikle İran'dan daha yüksek sayılara ulaşmalarını bekliyorum. yüzde yüzlük bir bahistir yani neredeyse. Senegal Hollanda maçında ise beklediğim gibi, dediğim gibi sizlere bahsettiğim gibi Senegal'in golünü beklemiyorum. Hollanda'nın da çok üst seviyeye çıkmasını beklemiyorum ve doğal olarak Senegal'in ilk yarı sıfır buçuk altına girdim. Senegal gol, gol atacak olsa dahi ilk yarıda atmasını beklemiyorum. Beklentilerim bu yönde değil. Dolayısıyla böyle bir kupon oluşturdum. Galler maçında dedi. A B D Galler karşılaşmasında zaten iki buçuk altı Nesyri'nin verdiği oran bir otuz sekiz. Maçın alt yönelimi olduğundan bahsetmeme gerek yok. Zaten öyle. Herkes de bilir yani. Daha, e, isimleri, takım isimlerini gördüğünüz gibi anlamanız gerekiyor zaten arkadaşlar ve ilk on beş dakikada gol beklemiyorum o maçta da. yedi yüz altmış T L bastım. Kasadaki küsuratı bastım. Herkese bol şanslar diliyorum. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Bugün gün içinde bir tane daha kupon gelecek, paylaşacağım arkadaşlar. WhatsApp grubumuzdan bilginize. Görüşürüz.